Artık ayı piyasasındayız diyebiliriz. avax yüz kırk küsur dolarlardan yirmi küsur dolarlara kadar düştü. Peki bu düşüş fırsat mı yoksa kaçanlar kendilerini kurtardılar mı? Önce neye yatırım yaptığınızı anlamanız için avax'ı tanıyacağız. Tutanlar için bence kesinlikle gayet olumlu birkaç gelişme var. Bundan bahsedeceğiz. Her şey güllük gülistanlık değil. Bazı endişelerim de var. Videonun sonunda bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce YouTube algoritması için beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Desteğiniz için teşekkür ederim. Eğer yatırım tavsiyesi almak için geldiyseniz yanlış yerdesiniz. Burada yapmak istediğimiz şey size yatırım tavsiyesi vermek değil, sizi daha iyi bir yatırımcı haline getirmek ve böylelikle daha fazla para kazanabilmeniz. O zaman videoya geçelim. Avalanche iki bin yirmi yılında Emin Gün Sirer tarafından kuruldu. Emin Hoca Cornell Üniversitesi'nde profesör. avax I C O ile dört buçuk saatten bile kısa bir sürede iki bin yirmi yılında kırk milyon dolardan fazla topladı. Hemen sonrasında gelen girişim sermayesi fonları ile beraber kasaya altmış milyon dolardan fazla para koydular. Sonra potansiyelinin daha fazla görülmesi ve daha fazla beğenilmesiyle beraber yüz milyonlarca dolar yatırım aldılar. Bu yatırım almaları konusunda önemli bir mevzu var. Bence dikkate almamız gereken bir şey. Bundan birazdan bahsedeceğim. Unutmayın. Avalanche ağı merkeziyetsizlikten ödün vermeden ölçeklenebilirlik sorununu çözmeyi hedefliyor. Mesela Ethereum merkeziyetsizlikten ödün vermiyor. Ama ölçeklenebilirlik için aynı şeyi söyleyemem. Çoğunluğunun bildiğinin aksine, diğer kripto paraların da çoğunun aksine avax üç adet blockchain kullanır. Birinci blockchain X-Chain. Bu zincir avax tokenları ve diğer tokenları yaratmak için ve trade etmek için kullanılır. X-Chain'in T P S'i yani saniyede yapabildiği işlem sayısı dört bin beş yüz civarı. İkinci blockchain C-Chain. Geliştiriciler en basit tabiriyle C-Chain'de D app'leri için akıllı sözleşmeler yaratabilirler. C-Chain'in saniyede yapabildiği işlem sayısı bin beş yüz civarı. Tabi bunlar ortalama rakamlar. avax'ın üçüncü blockchain'i P-Chain. Bu zincir ağ doğrulayıcılarını yani validator'ları koordine eder. Aktif alt ağları takip eder ve yeni alt ağların oluşturulmasına imkan verir. Avalanche tüm işlem ücretlerini yakar. Bildiğiniz hepsi yokluğa, hiçliğe karışırlar. Bu da arzın azalmasına ve fiyatın yükselmesine sebep olur. Bir ağı güçlü yapan birçok faktör vardır. Tokenomics, topluluk, teknoloji ama en önemli faktörlerden biri o ağı ne kadar kişi kullanıyor. Mesela Cardano diyoruz. Tamam, çok fena bir proje değil. Ama Cardano madem bu kadar yeterli, neden üstündeki doğru düzgün projeler bir elin parmağını geçmiyor? avax'ta bu hiç fena değil. avax üzerindeki merkeziyetsiz uygulamaların aylık iki yüz binden fazla ortalama kullanıcısı var. Şimdi bilmeniz gereken sizin yatırım kararınızı şekillendirecek gelişmeler. avax'ın bu kadar sert düşmesinin sebeplerinden biri Avalanche'ın Terra Luna'ya olan Nispeten yakınlığı. Ek olarak Luna Foundation Guard'ın elinde bir miktar avax var. Luna Foundation Guard sağ olsun çok fazla şeffaf olmadığı için bunları nasıl değerlendiriyor veya nasıl değerlendirecek, avax'ları satacak mı tutacak mı tam bilmiyoruz. Bundan birazdan bahsedeceğim. Emin Gün Sirer bir videoda bu sadece Avalanche ve Terra'nın milyar dolarlık ortaklığının başlangıcı gibi bir cümle kullanmıştı. Hatta dedi ki Terra U S D'nin yani Terra'nın stabil coin'i U S D'nin pegi bozulursa U S D satın alırmış. Burayı aklınıza tutun. Grafiğe baktığımız zaman pek iç açıcı gözükmüyor. Ve zaten ayı piyasasındaydık. AVAX'ın fiyatının daha da düşme sebebi kırılma noktası Terra'nın gümlemesiydi. Birazdan endişelerimden bahsedeceğim ama AVAX'la ilgili çok olumlu olduğunu düşündüğüm bazı şeyler var. Nedir bunlar? Fanusun dışından bakarsak ayı piyasası, Terra Luna, küçük sıkıntılar, bunları bir kenara bırakırsak gerçekten geniş çaplı fanusun dışından bakarsak AVAX'ın projesi gerçekten iyi mi? Sorun çözüyor mu? İhtiyaçları karşılıyor mu? Blockchain'de çok fazla metrik var ama şu üç şey önemli. Merkeziyetsizlik, güvenlik, ölçeklenebilirlik. Bitcoin ve Ethereum gerçekten merkeziyetsiz ama ölçeklenebilirlikte çuvallıyorlar. bir dolar transfer etmek için onlarca dolar ücret ödenen bir ağda ölçeklenebilirlik aramak zaten mantıksız. Solana çıkıyor. Gayet ölçeklenebilir. Çökmediği zaman.
Çek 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 çek.
Ama merkeziyetsizlik ve güvenilir pek sanmıyorum. Ölçeklenebilirlik konusu da şöyle. Dediğim gibi ya çökmediği zaman veya kafasına göre bir ölçme metodu uydurmuşlar. O şekilde ölçüldüğü zaman aşırı yüksek çıkıyor. O etrafta gördüğünüz saniyede yedi yüz on bin tam doğru değil. AVAX'a bakıyorum. Merkeziyetsiz doğru. Güvenlik, güvenilir. En azından Solana'dan daha güvenli. Ölçeklenebilirlik bu sorunu da çözüyor. Cardano da bunları çözebilir ama şu an ortalıkta bir şey yok. Bir nevi hayal satıyor. Tüm bunların dışında şu an ayı sezonundayız ve ayı sezonunda kripto para projelerinin çoğu yokluğa karışırlar. Neden? Çünkü projelerin paraya ihtiyacı var. Bu projelerin devam etmesi için nakde ihtiyaçları var. Ama insanlar ayı piyasasında bu sektörden çıkıyorlar, şirketlerin karlılıkları azalıyor. Projenin çalışanlarının maaşı, teknolojik gelişmelerin masrafı, ofis masrafları falan her şey para. E şimdi çok fazla yatırım alamayan projelerin kasasında pek bir şey yok. Kaynak yaratmaları lazım, paraları olsun ki devam edebilsinler. Sonuçta insanlar havayla beslenmiyor. Peki kaynak yaratmak için ne yapıyorlar? Ellerindeki tokenları satıyorlar. E bu da fiyatının düşmesine sebep oluyor. Çünkü talep radikal bir şekilde artmadan arzı arttırıyor. O zaman avax için ne diyebiliriz? Az önce size unutmayın demiştim. avax yüz milyonlarca dolar yatırım aldı. Hem de güçlü bir topluluğu var. O zaman bu AVAX'ı Ayı piyasasında diğer coinlerin yüzde doksanının önüne koyuyor. Ayı piyasası bittiğinde, ki ben biteceğiyle ilgili umutluyum. Ayı piyasası ne zaman bitecek isimli bir videom var. Onda bu konunun derinlerine inmiştik. Sağ üstte bir yere koyarım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Ne diyorduk ayı sezonu bittiğinde, ki bence bitmesi çok uzun bir süre almayacak. avax hayatta kalabilecek, sürdürülebilir az projeden biri. Güzel bir rallide en çok X yapabilecek sağlam, yüksek piyasa değerli birkaç coin'den olabilir. Çünkü fiyatı çok düştü. Bir takım endişelerim var ve yatırım yapanların veya yapıp yapmamakta kararsız kalanların bence dinlemesi gerek. Ama buna geçmeden önce videonun sponsoru olan CoinsPaid ve token'ı C P D, C P D token. CoinsPaid dünyanın en büyük kripto ödeme sağlayıcısı. Yaklaşık sekiz yıldan fazladır piyasada varlar. Geçtiğimiz yıl dokuz milyondan fazla işlem yapılmış. Eğer C D P token'ınız varsa işlem ücretlerinde yüzde elliye kadar indirim kazanabiliyorsunuz. CoinsPaid ayrıca yakında C P D'nin gerçek kullanım amacının artacağı kişisel kripto cüzdanına entegre edecek. Bildiğiniz ödeme sağlayıcısı. Bu bir kartla kripto para alma olabilir, aboneliklerin indirimli ödemesi, hediye kartları satın alma, hatta kripto ile elektrik faturalarını ödeme seçeneği falan olacakmış. Aslında fark ettiyseniz coin'in kullanım amacı oldukça var. Gelin grafiğe bakalım. C P D token en yüksek seviyelerinden uzakta. Tahmin ettiğim kadarıyla hem ayı piyasası hem de token'ın reklamını fazla yapmadıkları için, arka planda işi geliştirmeyle uğraştıkları için coin çok fazla pazarlanmamış. Ayı sezonunun bitişiyle projenin de büyümesiyle beraber hareketlenme olabilir. Uniswap, PancakeSwap, SushiSwap ve M D X'ten alabilirsiniz. Eğer kripto paraya yatırım yapacaksanız, yatırım yapıp yapmamakta kararsızsanız mutlaka sosyal medya hesaplarına katılın. Bu her proje için geçerli. CoinsPaid'in Twitter hesabını, Telegram hesabını açıklamaya bırakacağım. Girin bakın. Projenin C E O'su bana soru sor etkinliği yapıyor. İnsanlar, projeyi takip eden insanlar, yatırımcıları daha fazla bilirler, daha iyi sorular sorarlar, neler soruyorlar, neleri beğeniyorlar, ne düşünüyorlar. Topluluğun bir parçası olun, gidin araştırın, kendi araştırmanızı yapın. Şimdi geldik avax hakkındaki endişelerim ve ben alacak olsam şu an ne yapardım? Avalanche sayfasındaki tokenomics bölümünü kaldırdı. Aynı şekilde hangi cüzdanların Avalanche Vakfı'na ait olduğunu bilmiyoruz. Şunu fark ettim. Avalanche ağı üzerinde inşa edilen, Avalanche ekosistemine giren projelerin birçoğu I C O veya farklı şekillerde yatırım almışlar. Ama avax üzerinde para toplayıp vaat ettiği şeyi yerine getiremeyen, ürünü ortaya çıkaramayan birçok proje var. Geldik diğer bir endişeme. Demiştik ya, Emin Gün Sirer söylemişti. U S T'nin pegi bozulursa ben alırım demişti. Bilmediğiniz bir şey daha söyleyeceğim. Terra Avalanche'a gidip iki yüz milyon dolarlık avax aldı. iki yüz milyon dolarlık avax aldı. Peki neyle ödedi? iki yüz milyon U S T ile ödedi. Yani Terra'nın stabil coin'i ile. Bu dediğim daha peki bozulmamışken, Luna çökmemişken. Yani Avalanche iki yüz milyon dolarlık avax sattı. Karşılığında iki yüz milyon U S T aldı. U S T çöktüğü için Avalanche'ın elindeki iki yüz milyon dolar uçtu gitti. Bu şirkete bence büyük zarar verdi. Emin Hoca da hem bu işlemi yapmasının ardından hem de U S T ve Luna'yı destekleyici mesajlarının ardından Luna'nın çökmesinin avax'a zarar verdiğinin farkında. Çünkü Reddit'te, forumlarda, Twitter'da gördüğüm kadarıyla birçok avax yatırımcısı buna tepki göstermiş. Şimdi U S T'nin peginin bozulmasıyla, yani U S T'nin batmasıyla, stabilliği bozulmasıyla beraber avax'ın elindeki iki yüz milyon dolar gitti. Uçtu. Luna'nın elinde iki yüz milyon dolarlık avax var. Şu an iki yüz milyon dolarlık değil tabii. Şu an elli milyonluk falan oldu düştükten sonra. Biliyoruz ki Luna Foundation Guard'ın Luna'yı koruma, koruyamama vakfının açıkladığına göre Luna'nın elinde bayağı avax var. Bunu biliyoruz. Kötü haber, Luna yeni bir blockchain'e geçtiği için bu avax'ları belirli bir süre sonra satmaya başlayacaklar diye düşünüyorum. Tüm bu saydığım endişelere aslında biraz daha dışarıdan bakarsanız aslında çok hayati, kritik endişeler olmadığını göreceksiniz. Ama yatırım yapacaksanız veya yapıp yapmamakta kararsızsanız bence dikkate almanız, bunun üzerine kafa yormanız gerek. Sonuçta avax bayağı düştü. avax şu an benim portföyümde çok küçük bir yer kaplayan bir kripto para. Şunu da söyleyeyim, benim favori kriptolarım arasında da değil. avax'ın deli gibi fanı olmasam da portföyümde küçük yer kaplasa da bazı yanlış anlaşılmalar var ve onları düzeltmem gerek. Bu dedikoduları kim yayıyor, korkuyu piyasaya kim salıyor emin değilim ama onları düzelteceğim. bir. Arzı sınırsız diyorlar. Arzı sınırsız değil. Zaten yüzde kırkı dolaşımda. Öyle Luna gibi sonsuza kadar arzını çoğaltıp avax'ı sıfır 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 sıfırlı rakamlara getirmek pek muhtemel değil. İkinci, Luna gibi olacakmış. Hayır, Luna gibi pamuk ipliğine bağlı değil. Evet, Luna'nın elinde iki milyon avax var. elli milyon dolar ediyor. Evet, bunu satsalar satış baskısı gelebilir. Ama avax'ı batırması, yok etmesi falan komik. yedi milyar dolar piyasa değeri olan bir coin'i, avax'tan bahsediyorum. elli milyonluk satışın batırması, sıfırlaması falan pek mantıklı değil. Tahminimce bunlar elinizdeki avax'ı satmanızı isteyenler, bir şekilde korkudan çıkarı olanlar. Taktik basit. Korkuyu sal, korku birbirini tetikler. Çünkü para kaybetme duygusu çok yoğun bir duygudur. Luna gibi olacak de insanlar paniklesin. Sattığı zaman başkasının da satmasını istesin. Çünkü bu işler böyle olur. Ve avax düşsün. Bu söylentileri kim yayıyor bilmiyorum ama bunlar doğru değil. Dediğim gibi Luna bir anda bütün avax rezervlerini elinden çıkarsa bile bu avax'ın piyasa değeri yanında çok büyük bir rakam değil. He, satış baskısı gelebilir.
Ama yok olması, sıfırlanması, arzının sonsuza kadar çoğaltılması ki maksimum arzı olan bir şey, bunlar mümkün değil. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Son olarak yapmanız gereken şey benim söylediğim avantajları üç dört madde halinde yazmak. Söylediğim endişelerimi de üç dört madde halinde bir kağıda yazmak, artısını eksisini teraziye koyup değerlendirmek ve sonra yatırım kararınızı vermek en mantıklısı olacaktır. Avax'tan da para kaybettiyseniz üzülmeyin. Dediğim gibi bu videoyu gerekirse bir daha izleyin, önemli yerlerini bir daha göz atın. Para kolay kazanılmıyor ama büyük miktarlarda para kaybettiyseniz de canınızı sıkmayın. Ya üzülme anlamında canınızı sıkmayın demiyorum. Para kaybetmek güzel bir şey değil. Ama ben para kaybetmeden para kazanabileceğinizi sanmıyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım videoda kayda değer bir şeyler bulabilmişsinizdir. Eğer bulduysanız lütfen beğeni bırakın. Kanala çok yardımcı oluyor. Desteğiniz için teşekkür ederim. Yeni gelen bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak, ilk görenlerden biri olmak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açın. Seni daha fazla görmek istiyorum diyenler için Instagram hesabımı, yazdıklarını daha fazla okumak istiyorum diyenler için de Twitter hesabımı açıklamaya koyacağım. O zaman iyi ki varsınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.